Mezmurlar 28. Bölüm. Ya Rab, sana yakarıyorum, kayam benim, kulak tıkama sesime. Çünkü sen sessiz kalırsan, ölüm çukuruna inen ölülere dönerim ben. Seni yardıma çağırdığımda, ellerimi en kutsal katına doğru açtığımda, kulak ver yalvarışıma. Beni kötülerle, haksızlık yapanlarla aynı kefeye koyup cezalandırma. Onlar komşularıyla dostça konuşur ama yüreklerinde kötülük beslerler. Eylemlerine, yaptıkları kötülüklere göre onlara yanıt ver. Yaptıklarının, hak ettiklerinin karşılığını ver. Onlar RAB'bin yaptıklarına, ellerinin eserine önem vermezler. Bu yüzden Rab onları yıkacak. Bir daha ayağa kaldıramayacak. Rab'be övgüler olsun. Çünkü yalvarışımı duydu. Rab benim gücüm, kalkanımdır. Ona yürekten güveniyor ve yardım görüyorum. Yüreğim coşuyor. Ezgilerimle O'na şükrediyorum. Rab halkının gücüdür. Meshettiği kralın zafer kalesidir. Halkını kurtar, öz halkını kutsa. Çobanlık et onlara, sürekli destek ol.